Kuveyt Türk mobil uygulama üzerinden nesine.com hesabına para gönderme işlemi nasıl yapılır? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle Nesine uygulamasına yani hesabınıza giriş yaptıktan sonra sağ üstte bulunan profil simgenize tıklayın. Daha sonra açılan sayfanın en üstünde sizlerin üye numarası yer alacaktır. Bu üye numarasını kopyalayıp uygulamadan çıkış yapın ve Kuveyt Türk mobil uygulamasına giriş yapın. Kuveyt Türk uygulamasına giriş yaptığınızda ana sayfa üzerinden ödemeler, daha sonra diğer ödemeler ve şans oyunları adımlarını takip ederek açılan sayfada nesine.com seçeneğine tıklayıp daha sonra sizden kurum ve abone bilgisi yani abone numarası isteyecektir. Bu alana Nesine uygulamasında kopyalamış olduğunuz üye numaranızı bu alana yapıştırıp devam butonuna tıklayın ve göndereceğiniz tutar bilgileri ve paranın çekileceği hesabı seçtikten sonra işleminizi bu şekilde tamamlayabilirsiniz.